Arkadaşlar. Muay Thai U23 ve Elit Büyükler Türkiye Şampiyonası'ndayız. Konum Antalya. Hava durumu Bengay kokusu. Kan, ter ve gözyaşı hepsi bir arada. Bunların hepsi insanı başarıya götüren yolun ta kendisidir. Başarılı bir sporcu olmak için, şampiyon bir sporcu olmak için ne yapmanız gerekiyor? Gelin size bunu biraz anlatayım ben. Birinci kural, sporcunun hikayesi ve bu yola nasıl çıktığı. Yola nasıl çıktığın hikayesi okulda zorbalanabilirsin, ailenle ilgili yaşadığın bir dramatik bir olay da olabilir. Bunlardan senin hangisi seni gazlayacak? Hangisiyle daha çok ileriye gideceksin? Ve bu mentalde kalıp seni başarıya götürecek asıl hikaye nedir? Bunda kalman gerekiyor. 2. Disiplin. Her gün sabah sıcak yatağını kalkıp sabah 5'te 6'da koşuya çıkabilecek misin? Boksörlerin en çok merak edilen sorusudur. Bir boksör ne veya da kickboksçu, muay thai'cı, dövüş sporlarıyla uğraşan kişi neden sabah en erken saatlerde kalkıp da koşuya çıkıyor? En büyük sebebi disiplin arkadaşlar. İlk önce kendine söz geçirebilip sabah sıcak yatağından kalkıp kar kış demeden koşu yapabiliyorsan zaten şampiyonluğun ikinci adımını disiplinde tamamlamış olman gerekiyor. 3. Acı ve azim. Aslında bir sporcuyu en çok zorlayacak olay. Sadece kendi bizim dövüş sporları branşında değil, her branşta vardır. Acıdan kastımız birisinin birisini bıçaklaması gibi bir şey değil. Arkadaşlar sakatlıklar. Bu yolda tabii ki de başınıza bir sürü sakatlıklar gelebilecek. Bunların üstesinden gelebilecek misiniz? En önemli nokta bu. 4. Zihin gücü. Mental antrenmanlar. Kısa ve uzun vadede planlar yapın. Kısa vadedeki planlar daha az başarı getirir. Uzun vadedeki planlar çok disiplinli olman gerekir. Bak hepsi birbirinin arkasını kovalıyor. Buradaki zihin gücü de mental antrenmanları tetikliyor. Sen kendini mental olarak nasıl güçlendirebiliyorsan, hangi yönde kendini daha iyi hissediyorsan sana şampiyonluğu bunlar getirecek. Beşinci madde şampiyonluk hayali. Benim için en güzel konulardan bir tanesidir. Şampiyonluk hayali kurarken kendinizi kısıtlamayın arkadaşlar. Mental gücünüzdeki en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Kendinizi Avrupa, Dünya, Türkiye Şampiyonası, yani kısacası uluslararası oyunlarda, uluslararası arenalarda düşünerek antrenmanlarınızı yapın. Sabah koşuya kalktığınızda, öğlen yemeğinizi yerken, diyete girdiğinizde, gece erken uyumanız gerektiğinde, arkadaşlarınız dışarıya eğlenceye çıktığınızda, siz evinize erkenden gelip yatıyorsanız, siz ileride uluslararası arenalarda kendi Türk bayrağınızı en üst seviyeye çıkartacak şekilde hayaller kurarak yapın bunları. Bunlar size emin olun saydığım 5 madde sizi şampiyonluğa adım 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 götürecek. Teşekkür ederim. Yaklaş, yaklaş. Bak arkamda bir sürü sporcu dövüşüyor. Saydığım 5 madde bu kadar kolay olsaydı herkes şampiyon olurdu.